Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet, L G S iki bin yirmi bire çalışmalarımız artık başladı. Dolayısıyla da hepimizin aklında aslında detaylar var. Yani L G S nedir ve özellikle de nasıl kazanılır? Bu videoda tam olarak işte bunu anlatmaya çalışacağım. Yani daha önce L G S'yi kazananlar, hedeflerine ulaşanların hepsinin ortak özelliği neydi? Neleri doğru yaptılar, neleri yanlış yaptılar, neleri yapmaları gerekirdi? Biraz işte bu konular hakkında konuşacağız. Bu arada eğer kanalımıza abone değilseniz bu sene boyunca yapacağımız L G S çalışmalarını kaçırmadan takip etmek için kanala abone olmayı unutmayın ve tabii ki de videoları beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Artık hazırsanız başlıyoruz. Şimdi öncelikle L G S nedir? Biraz bundan bahsedelim. Aslında bir kısaltma, yani liselere geçiş sistemi. Yani bu sistemin genel adı aslında L G S. Ama sınav adının çok uzun olmasından dolayı kısaca biz bu sistemi aslında sınav adı gibi lanse etmişiz. Yani L G S sınavı diyerek söylüyoruz ya da liselere giriş sınavı şeklinde söylüyoruz. Dolayısıyla ismi çok önemli değil. Peki nedir bu L G S'nin içeriği? Bu sınavın içeriğinde bir kere doksan tane soruyla karşılaşacağız ve iki bölümden oluşacak bu sınavımız. Yani bir sözel oturumumuz olacak. İkinci oturumda da sayısal bölüm olacak. Şimdi sözel bölüm dediğimiz arkadaş elli sorudan oluşuyor ve içerisinde yirmi Türkçe, on din kültürü, on inkılap ve on tane de İngilizce sorusu olacak ve kendisine tam yetmiş beş dakika veriliyor. Sayısal bölüm ise daha bir basit, matematik ve fen olmak üzere sadece iki dersimiz var. kırk sorudan oluşuyor ve toplamda da size verilen süre bu bölüm için seksen dakika olacak. Dolayısıyla bu bilgileri bir aklımıza not edelim. Çünkü sınavın sadece aslında bilgi sınavı olmadığını yıl içerisinde zamanla size bunları anlatacağız. Bu bir aslında tüm yönleriyle her şeyi kontrol etmemiz gereken bir süreç. Zaman da yine bu noktada en önemli düşmanlarımızdan biri olacak. Onu da yine iyi yönlendirebilmemiz gerekecek. Şimdi gelelim bir diğer mevzuya. Hangi ders bizim için çok daha önemli ya da diğerleri önemsiz değil tabii ki ama diğerine göre daha az önemli. Bundan bahsedelim. Burada işte katsayı dediğimiz olay var. Yani size her ders, her sorusu aynı puanı getirmiyor. Burada bir tık daha üstün olan derslerimiz var. Puan olarak tabii ki de Türkçe, matematik ve fen dersleri. Bu üç dersin katsayısı dört. Diğer derslerin yani İngilizce, inkılap ve din kültürü derslerinin katsayısı ise bir. Yani aralarında gördüğünüz gibi dört katlık bir durum var ki zaten soru sayılarında da yine iki katlık durum olduğunu anlatmıştık. Yani on İngilizce sorusu var ve katsayısı bir. Diğer tarafta yirmi Türkçe sorusu var ve katsayısı dört. Mesela on İngilizcenin onunu da yaptınız, on puan aldınız ama Türkçenin hepsini fulllediniz diyelim. Yani yirmide yirmi yaptınız. E dört ile çarpıldığı için orada seksen puan alabiliyorsunuz. Dolayısıyla arada bu şekilde çok ciddi bir uçurum olduğunu da baştan söyleyelim. L G S mantığı işte tam olarak bu şekilde ama biz gelelim aslında en önemli noktamıza: L G S nasıl kazanılır? Bunu daha önce başaranların, hedeflerine ulaşanların ortak özellikleri neydi? Size birkaç madde halinde sıralamak istiyorum. Birincisi, hepsinin hedefi vardı. Mesela ben beş yüz puan yapacağım demek bir hedeftir. Ya da dört yüz puan yapacağım demek de yine bir hedeftir. Önemli olan bir uç noktanız olması. Yani varmak istediğiniz bir yer olmasıdır. Burada full yapacağım demek de bir hedeftir. Ya da ben yetmiş beş seksen nete ulaşacağım demek de yine bir hedeftir. Dolayısıyla kesinlikle hepsinin bir hedefi vardır. Bu yüzden ilk işiniz mutlaka bir hedefiniz olsun. İlla ki bir hedef şart bizim için. Bu puan hedefi olabilir, net hedefi olabilir ama illaki olması gerekiyor. Bu noktada tabii ki de doğru, mantıklı ve bilinçli bir şekilde hedef koymalısınız. Atıyorum senin İngilizce ile hiçbir alakan yoksa, yani nefret ediyorsun, çok e, hiç sevmiyorsun vesaire. O zaman İngilizceden full yapacağım demek senin için gerçekçi bir hedef olur mu? Bunu iyi bir şekilde irdelemelisin. Tabii ki de bunu hedef olarak koyabilirsin ve gerçekten istersen de yapabilirsin. Bu arada bunu imkansız bir şey diye söylemiyorum. Lütfen burada da yanlış anlamayın. Çünkü bu konuda çok fazla örnek gördük. Yani ilk denemesinde iki matematik netiyle başlayıp yirmi matematik netine ulaşan öğrencilerimiz oldu. Dolayısıyla bu tamamen sizin isteklerinize bağlı. Bu yüzden işte diyorum ki mantıklı ve bilinçli bir hedef koyun. Gerçekten o uğurda savaşmayı göze alıyorsanız o hedefi kendinize koyabilirsiniz diyorum. İkinci var olması gereken özelliğiniz de planlı olmak. Yani başaranlar kesinlikle bir plan dahilinde çalıştılar. Ama burada işte saat saat, dakika dakika bir plandan bahsetmiyorum. Ya da aşırı yoğun bir plandan da bahsetmiyorum. Kendini bilerek yapacağım bir plan aslında benim anlatmak istediğim şey ve yavaş yavaş artan bir plan. Mesela kendine bugün atıyorum on soru çözeceğim diye bir hedefleyerek, planlayarak başla. İkinci gün on beş, üçüncü gün yirmi şeklinde artırarak devam et. Ama her gün kendini bir gözlemle. Yani haftalık plan yaptın mesela, bu hafta beş yüz soru çözeceğim dedin. Bak bakalım o hafta gerçekten o hedefe ulaşabildin mi? O planı uygulayabildin mi? Uygularken de ne kadar zorlandın ya da senin için ne kadar kolay geçti? Atıyorum kolay geçtiyse onu bir tık yükseltiriz. Ama zorlandıysan da ona göre kendini bilerek biraz daha alçaltabiliriz. Dolayısıyla burada yine bilinçli bir şekilde plan yapmak, planlı olmak çok önemli. Bunu da belirtmiş oldum. Bir diğer maddemiz olması gereken özelliğiniz kararlı ve istikrarlı olmak aslında ve pes etmemek. Çünkü ilk denemelerinizde ya da ilk soru çözümlerinizde yapamayabilirsiniz. Yanlışlarınız çok fazla çıkabilir ama işte o noktada kesinlikle pes etmemeyi bilmelisiniz. İşte bu denemem benim e, çok kötü geçti, eyvah galiba kazanamayacağım ben bu sınavı gibi düşüncelere girerseniz oradan çıkamayız ki o başaranların bir özelliği değildir bakın. Başaranların, kazananların ortak özelliği pes etmemek, istikrarlı bir şekilde savaşmaya devam etmektir. Dolayısıyla burada da sizden beklentimiz tabii ki de savaşmaktan hiçbir zaman vazgeçmemeniz. Çünkü vazgeçmeyenler gerçekten başarabiliyorlar. Yani her hatanızda aslında sevinmelisiniz. Çünkü bu yanlışı yaptım ben ama burada yaptım. Sınavda yapsaydım bana e, maliyeti daha fazla olacaktı. Burada yaptım ve ben bu yanlışımı hemen düzeltebilirim, öğrenebilirim.
Önümde bir süreç var çünkü diye düşünmelisiniz. Her yanlış ve hatanızdan ders çıkarmalısınız. Ders çıkara çıkara giderseniz kazanan siz olacaksınız. Bir diğer maddemiz, bazen çok çalışmalısınız, bazen de az ama verimli çalışmalısınız. Dolayısıyla bu noktaları iyi bir şekilde ayırt etmemiz gerekiyor. Neden bazen çok çalışmalıyız? Çünkü bazen hani bazı konuların pekişmesi, kafamızda bir oturması gerekiyor. Kalıcı hale getirmemiz gerekiyor yani dolayısıyla. Burada da özellikle matematik dersinden bahsediyorum. Yani çok fazla soru çeşidi görmek matematik için en can alıcı noktalardan biri. Matematik için ayrı bir video yapacağım ama burada hemen bir bahsetmek istedim. Çünkü bazen üstüne gitmeniz, çok fazla soru çözmeniz gerekebiliyor. Bazen de özellikle sözel dersler için daha böyle verimli çalışmak, az ama konuyu kavrayıcı çalışmak daha verimli olabiliyor. Yine bunu da iyi bir şekilde ayırt etmelisiniz bu süreç içerisinde. Bir diğer maddemiz yeni nesil ve işlemsel soruların ayrımı. Şimdi biliyorum hepiniz çok heyecanlısınız. İlk aşamada hemen bütün yeni nesil soruları karşıma getirin, çözeceğim modundasınız, bu motivasyondasınız. Böyle bir motivasyonda olmak güzel ama ilk adımda bunu yapmanız oldukça yanlış. Çünkü direkt yeni nesil sorularla başlamak sizin için çok büyük bir yıkım haline gelebilir. Çünkü ilk başlarda çözemeyebilirsiniz ve ön yargınızı gittikçe artırabilirsiniz. Eyvah, yeni nesil sorular galiba çözemeyeceğim dediğin anda işte o ön yargıyı tekrardan yıkabilmek çok zor olacak. Bu yüzden de diyorum ki koşmadan önce bir yürümeyi öğrenelim. Yani bu noktada özellikle de matematik dersinden bahsediyorum. Yeni nesile başlamadan önce ilk aşamada temel düzeyde böyle işlemsel, konuyu öğretici sorular çözün. Özellikle de L G S geçmişimizde görüyoruz ki yani çok ciddi uzun sorular sorulabiliyor. İşlem kalabalığı olan sorular sorulabiliyor. Oralarda hızlı davranabilmen için temel soruları, işlemsel soruları çok iyi halletmen gerekiyor. Bir diğer maddemiz başaranların önemli özelliklerinden biri streslerini kontrol edebilmek ve daha da önemlisi aslında özgüvenlerini yüksek tutmak. Yani evet, bazen yapamayacaksın, hata yapacaksın, e, ilerleyemediğini düşündüğün zamanlar gelecek. İşte oralarda diyeceksin ki tamam, buralar biraz e, engebeli yollar ama ben buradan biraz düşebilirim fakat kalkmayı bileceğim. Yani birkaç gün sonra ben kendime geleceğim. Bu sınavı çünkü kazanabilirim. Ya ben kazanamazsam kim kazanacak diye düşünebilirsiniz. Yani mottonuzun bu olması lazım. Sürekli kendinizi güncel tutup yüksekte tutabilirsiniz. Bu da size yine özgüven kazandıracaktır ve bu özgüven inanın çok ciddi bir şekilde bu süreçte en faydalanacağımız şey olacak. Orada çünkü bir düşüş yaşarsan, yani özgüvenin kırılmaya başladığı anda yine onu da toparlamamız zor olur. İşte kazanamayacağım, eyvah yapamıyorum vesaire, bunlar yok. Bunlar yerine ne var? Tamam, bugün yapamadım ama yarın daha da iyisini yapacağım. Geldik bir diğer önemli maddemize, temel derslere yüklenmeniz gerekiyor. Yani az önce de söyledim ya, Türkçe, matematik ve fen derslerini fulllemek Yani diğer derslerle kıyasladığınızda sekiz katlık size fazla bir getirisi olacak. Zaten bu yüzden diyorum ki Türkçe, matematik, fen sınav kazandıran derslerdir. O zaman buralara yükleneceğiz. Ve son önerim, yine her videoda ısrarla söyleyeceğimi belirttiğim öneriye geldik. Biz söylemekten bıkmayacağız. Siz de umarım yapmaktan bıkmazsınız. Duymaktan bıkmış olabilirsiniz ama kesinlikle kitap okuyun. Yani bu kitap okumak oldukça önemli bir nokta. Çünkü yeni nesil soruların aslında esas mantığında bu var. Okuduğunu anlamak. Matematik de çözsen, Türkçe de çözsen, fen de çözsen, İngilizce de çözsen, e, Milli Eğitim okuduğunu ne kadar anlayıp çözüme odaklanabiliyorsun onu inceleyecek, ona bakacak sorularda. Bu yüzden de işte okuduğumuzu anlamak ve bir adım ötesinde aslında hızlı okuyup anlamak bizim için oldukça önemli. Bu yüzden de diyorum ki bıkmadan, usanmadan her gün kırk elli sayfa kitabı okuyalım. Bu bize inanın oldukça fazla şey katacak diyorum ve bu videoluk sonuna geliyorum. Umarım faydalı bir şeyler anlatabilmişizdir. Faydalı buluyorsanız beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı da unutmayın. Çünkü bu içeriklerin ve daha da fazlasını yine yıl içerisinde sizlere ulaştıracağız ve aynı zamanda da matematik noktasındaki bütün eksiklerinizi kapatmak için var gücümüzle çalışacağız. Bundan da emin olabilirsiniz. Bu noktada her zaman yanınızda olacağımızı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.